Merhaba arkadaşlar. Maalesef yorumlar istiyorsunuz ki kızgın anne kızgın aile oynayın diyorsunuz. Ama ben yapamam arkadaşlar. Benim telefonum şarjı yok. Mesela ben mi anne olur mu? Ay yanlış oyuna girdik. Arkadaşlar yanlış girdik. Kanalımın ismini değiştiremiyorum arkadaşlar. Yani 100 abone olduk. Teşekkür ederim. Şöyle satan abiye de ne diyeyim? Artık ben Nefes kanalı aboneyim deyin. Ama benim adım Nefes. Arkadaşlar benim adım Nefes. Bu annemin klanı. Anladınız mı? Annemin klanı. Benim adım Nefes. O kendisinin kanalı. Ben burada kalıyorum. Ben burada kaldığım için yani. Böyle kanalım olsaydı güzel olurdu. Ben de bir kanal açacağım yakında. Görüyorsunuz. Tabii böyle güzel güzel videolar çekeceğim. Hadi ben bu oyunu zaten böyle miydim? Bilmiyorum. Küçüktüm galiba. Hoş geldin baba. Hoş geldin ben basıyorum ama. Büyük olduk. Yani sarışın. Sarışınlar çok çok çok. Sarışın arkadaşlar. Sarışın mısın kız? Gel sarışın. Şu kısım da.